Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yani buzdolabının alışverişini yapacağız arkadaşlar. Bildiğiniz üzere buzdolabımız boş olduğu için hiçbir şey yok yani. O yüzden arkadaşlar buzdolabımızı doldurmak için markete gideceğiz şimdi ama bayağı büyük bir alışveriş olacağı için arkadaşlar. Bu arada merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. İşte burada şimdi size <laughs> böyle bir karşılıkla geldim. Saçımızı değiştirdim ve artık karakterlerin yani bizim ismimiz artık şöyle olacak. Bu Eylül, Ayşe, Deniz, Elif, yani benim normal adım Elif. Arkadaşlar böyle olacak. O zaman videomuzu uzatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Herkese başlayalım o zaman. Şimdi arkadaşlar biz hazırlandık gördüğünüz üzere burada. Evet, hazırlandık. Şimdi şey yapacağız. Şimdi şey gideceğiz arabaya. Evet. Arkadaşlar bir de bir şey diyeceğiz. Tamam arkadaşlar, şimdi Ayşe size bir şey diyecekmiş. Arkadaşlar biz Eylül'le şöyle karar verdik. Bir tane oyuncak şeyimiz olacak. Evet arkadaşlar, çocuklar öyle karar verdi. Yani biz izin verdik. Şey olacakmış. Bir tane oyuncak hakları olacakmış. Oyuncaklara gideceğiz bir de. O zaman arkadaşlar biz arabamıza binelim ve hızlıca marketimize gidelim. Hadi bay bay. Arkadaşlar gördüğünüz üzere biz şimdi arabadayız ve gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi bir tane araba turu yapmak istiyorum size. Bu arada da Deniz birazcık şey sür. Yavaş. Tamamdır Elif. Allah bismillah. Deniz ne yapıyorsun ya? Yok bir şey ya, ne olacak? Tövbe tövbe. Böyle gördüğünüz üzere arkadaşlar burada böyle önde koltuklarımız var iki tane. Sonra burada böyle arkada iki tane koltuğumuz var. Aslında buraya bir tane... Tövbe tövbe. Neyse. Buraya iki tane böyle arkana da iki tane şey koymak istemiştim. Koltuk ama buraya televizyon koymak istedik. Çünkü canımız sıkılıyor. Çocukların canı sıkılıyor. Yani bizim de canımız sıkılıyor. Ben de bazen arkama dönüp bakıyorum. İşte böyle çocukların oturacağı yer var. Sonra burada da böyle bir yerimiz var. Burada çiçeğimiz ve çok bu çiçekten çok seviyorum arkadaşlar. Bir de şöyle bir lambamız var. Buraya bir şey koymadık. Böyle arkadaşlar arabamız.
Bir de arkadaşlar şey demek istiyorum. İstersen şey Deniz söylesin. Tamam arkadaşlar. Allah bismillah. Tövbe tövbe. Ne oluyor? Heh. İstersen Deniz söylesin. Olur arkadaşlar. Biz şimdi hem şeye gitmeyeceğiz hem de markete gitmeyeceğiz. Bir tane daha bir yere gideceğiz. Hatırlamıyorum nereye. Nereye gidecektik? Heh, arkadaşlar şeye gidecektik. Kafeye çünkü çocuklar çok acıkır. Biz de acıkırız marketten sonra. O yüzden kafeye gideceğiz arkadaşlar. O zaman biz geldiğimizde arkadaşlar size açalım kamerayı o zaman. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Hadi bay bay arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz şu an geldik. Evet arkadaşlar. O yüzden şimdi geçeceğiz. Yani nasıl geçiliyorsa böyle geçiliyor herhalde. Çocuklar tamam. Şimdi arkadaşlar burada böyle bir yerimiz var. Çilek satılıyor. Burada ne ben de bilmiyorum, galiba çilekli. Çocuklara söyleme. Evet tamam. Çilekli ne? Ne? Kuzum üstüme gelme Ayşe. Ya niye baba ya? Anne niye? Of ya çocuklar. Biz geçelim çocuklar. Anne, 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 anne. Anne sözün vardı, oyuncak sözün vardı. Evet, baba, baba, anne. Peki çocuklar, hadi bir tane, herkes bir tane alsın. Peki ya. Oh, ne güzel. Ben bir tane alacağım, bundan alacağım. Ben de bundan alacağım. Aa, ikimizin de mavi çıktı, hadi. Benimkisinden bu. İkisi de bu ya, bu güzel değil. Aa, benimki çok güzel. Değiştirelim mi? Değiştirelim mi? Kızım ne yapıyorsun? Ama anne tadı çok güzeldi. Ne yapıyorsun kızım? Deli misin sen? Niye para yiyorsun? Aa, tadı güzel mi kızım? Deniz. Peki. Ben bir şey demedim. Ben bir şey demedim. Ben burada yokum. Deniz. Tamam ya. Kızım niye böyle yaptın bir şey? Bak. <laughs> Ayşe bak. Niye yapıyorsun böyle bir şey kızım? Ay sen de bir şaşırdın. Duramadın. Neyse ya hadi. Tamam ya, Allah Allah, ne oluyor? Her markete gittiğimizde bir olay oluyor ya. Şöyle bir tane, iki tane, hatta üç tane sepet alalım arkadaşlar. Gerekir bence. İki tane alalım ya. Evet, iki tane sepet alalım biz şimdi. Böyle devam. Kızım sen şunu sepete koy. Allah.
Tamamdır. Zaten burada şu... Anne bu ne? Aa, bu ne ya? Harbiden bu ne? Bir görevli sor. Görevli. Heh, geliyorum. Ne oldu? Bunlar ne sorabilir miyiz? Bunları böyle ürünlerin fiyatını görmediğinizde bunları böyle kullanabiliyorsun. Böyle okutuyorsunuz mesela. Bunun lirası kaçmış bakalım. 50 TL mesela bu. Bu kitap 50 TL mesela. He tamam anladık. Bence bundan bir tane alalım ama o ücretli. Alırsın değil mi? Alırsın değil mi Deniz? Olur zaten. O zaman biz bir tane bundan alalım. O zaman devam edelim. Şöyle bir yerimiz var arkadaşlar. Burada otomatik kendimiz şey yapıyoruz. Ödeme yapıyoruz. Biz şimdi çocuklar şöyle geçelim. Çocuklar biz geçelim şöyle değil mi? Anne telefon istiyoruz. Peki hadi alın bir tane. Allah. Heh. Tamam hadi. Şundan bir tane. Bundan bir tane. Yok kızım hepsinden ya. Niye hepsinden alıyorsun? Anne ama çok seviyorum. Yok bitirdin kızım bitirdin bitirdin. Ama çok güzel. Hadi doldurun hadi hadi. Tamamdır. Biz taşıyacağız. Tamam. Şimdi arkadaşlar burada içeceklere geldik şöyle. Burada böyle içeceklerimiz var. Hani ben bunu koydum. Tamam kızım zaten koydun ya. Şimdi buradan bir şey istiyor musunuz? Aslında biz... Çekilir misiniz lütfen? Peki. Arkadaşlar şimdi buradan böyle şey istiyoruz. Aslında ben bir şey istemiyorum içeceklerden falan. Meyve suyundan da istemiyoruz ama belki şunlardan alabiliriz. Ya anne ben bundan çok seviyorum, şu lime'dan. Tam bundan bir tane alalım. Kızım sen şunu elinde taşısana peki anne. Şundan alalım bir tane. Bir de koladan alalım. Gerek yok ya da koladan almayalım yani. Şimdi arkadaşlar şey alacağız şimdi. Bu gereken şeylerden tabii ki de hazır yemekten. Şimdi bir tane bundan alalım. Bu kaç liraymış? Bakalım ya. Bu şeymiş 100 lira. Tamam bundan alalım bir tane. Bir de balıktan alalım arkadaşlar. Hazır yemekten iki tane alalım. Aslında bu balık hazır değil. Bunu kendimiz pişireceğiz balıktan.
Şimdi arkadaşlar ikinci katımıza geçiyoruz ama burada meyvemiz var. Biz meyve yani buralardan aslında muz alabiliriz. Evet, muz olur. Anne, siz ikinci kata çıkın. Biz şey alacağız. Biraz burada dolaşacağız. Tamam o zaman arkadaşlar biz ikinci kata çıkıyoruz. Şimdi ay acaba ne yapacağız ya? Çok sıkıldım. Niye dedin ki Eylül böyle? Ay niye dedin ki Ayşe böyle yapalım diye? Ne bileyim, canım sıkıldı. Burada demek istedim. Neyse hadi. Bitirelim mi bunu? Yok yani bitirmeyelim. Ya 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 ya. Ay niye itiyorsun beni ya? Deli misin? Harbiden kardeşim niye itiyorsun? Ay size ne be ya? Kanka. Ay. Kızım ne yapıyorsun sen? Bak delirtme bizi. Bedelini alırsın. Ne yapıyorsunuz siz be? Kim kimin bedelini ödeyecekmiş? Biz senin bedelini ödeyeceğiz. Evet. Neymiş bize? İtmek gör. Hayır hayır yapma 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 yapmayın yapmayın yapmayın. Ah. Ah. Çocuklar ne oluyor ya? Ne yapıyorsunuz siz burada? Ya bu bizi sinirimizi bozdu. İtti bizi. Tamam da çocuklar ne yapıyorsunuz kıza? Ama ya. Anne, anne. Ne yapıyorsunuz siz benim kızıma? Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ay ne oluyor ya? Anne bu bizi itti. Hı. Bir de şeyliğimizi yiyor ya. Attık diyor. Ona jelibon attık diye jelibonumuzu yiyor bir de ya. Gıcık ya. Anne. Kızım niye böyle yapıyorsun? Kızım bak çok kötü bir şey bu. Evet. Uf ya anne. Neyse her yerde de olmuyor. Normal bir alışveriş de yapamadık. Neyse gelin çocuklar ya. Arkadaşlar yine normal bir alışveriş yapamadık maalesef de neyse. Kızım niye çocuğumuzu tutuyorsunuz? Niye çocuğumuzu tutuyorsunuz affedersiniz? Ay size ne ya? Arkadaşlar bunlar da ne çıkmış ya? Neyse arkadaşlar biz şimdi ikinci kata çıkıyoruz.
Evet arkadaşlar, biz şimdi geldik. Buyurun, böyle geldik. Buyurunuz. Şimdi buraya geçelim. Burada böyle bir şeyimiz var bu arada arkadaşlar. Evet. Ama yani biz bunu kullanmayacağız. Değil mi anne? Anne kullanalım. Anne evet kullanalım. Yok kızım, kullanmayacağız. Of ya, neyse. Şimdi siz çocuklardan bunu çok seviyorsunuz siz çocuklar. Bu mochi'den de çok seviyorsunuz. İsterseniz bu paketten alalım. Evet. Bunu elimizde taşıyalım. Sonra bundan yani. Bundan anne biz sevmiyoruz. Aslında biz de seviyoruz çünkü soğanlı. Bundan bir tane alalım. Bundan ve yani başka bir şey almayalım bence buradan. Evet, şimdi burada böyle şeylerimiz var. Ve potato bundan çok seviyorum. Burada denemek için şeyimiz var. Deneyeyim arkadaşlar. Bunu çok sevdiğimiz için bunu da alacağız. <laughs> Sığmıyor. O yüzden ikinci paketimize koyalım hemen. Şimdi burada böyle şeylerimiz var yine. Burada dondurmamız var. Çilekli. Bence bunların hepsinden alalım ya. Evet. Şimdi bunun ne olduğunu pek bilmiyorum. Ay, bilmiyorum. Bu da galiba çay bildiğim üzere ya da başka bir şey. Neyse. Şimdi burada böyle şeyimiz var ama biz bundan bir tane alacağız, nugget. Çok seviyoruz. Ailecek olarak gerçekten çok severiz. Şimdi burada zaten mandalina falan, onları biz yani aldık ondan. O yüzden almayacağız da. Ayşe sen de Eylül, sen de bundan biraz tutsana, tamam. Şimdi burada böyle meyvemiz var. Bir tane maruldan alalım. Bir tane brokoliden, bundan, bundan, havuçtan bir iki tane. Arkadaşlar sığmıyor mu? Bu ne? Bu ne? Ben şimdi hemen bir tane daha alıp geliyorum. Arkadaşlar hemen almaya gidelim o zaman bundan. Oh be, rahatladım ya. Oh be, bu nasıl hız? Allah Allah, kızımı kontrol edemiyorum. Yardım edin. Olmuyor. Lan havalara uçuşuyor. Ne oluyor bana? Ay. Ah, ödüm koptu. Biraz bunun hızı yok mu? Heh, oldu ya. Bu neydi ya? Sen asıl bu neydi? Ne yapıyorsun sen? Neyse arkadaşlar, biz devam edelim. Anormal şeyimize, anormal alışverişimize. Siz kusura bakmayın, bizim anormal alışverişimiz böyle oluyor. Kusura bakmayın. Neyse. Hemen şöyle. Aslında bunun olmuyor. Biz bir tane daha sepet alıp geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi biz bu sepeti Bunu değiştirdik. Bu niye buraya geliyor? Affedersiniz. Neyse. Böyle şimdi devam edelim şuradan hemen. Şöyle. Biz siz sadece şunu almıştık arkadaşlar. Hangisini? Karpuzdan almıştık siz yokken. Özür dileriz. Özürümüzle. Çünkü şey yani. Çünkü çok uzun sürer diye böyle bir tane süt alalım. Tıraş, krem köpüğü, anlamadığım bir şey yani. Sonra bir tane peynirden alalım. Bir de şey zeytinyağı, zeytin şeyinden alalım. Devam edelim. Bu bölümü de bitirdik. Şimdi yandaki bölüm var. O kalıyor. İnşallah çok tutmaz. İnşallah gerçekten çok tutmaz. İnşallah bayılmam yine tutmasından. Yok yok, bayılmasanız bayılma. Sen şunu tut kızım. Tamamdır anne. Şimdi böyle devam edelim. İkinci yerimize geçelim arkadaşlar. Yani sonuncu da yerimiz. Biz buzdolabı şeyimizi alacağımız için biz bir iki tane sarmadan alalım. Çünkü çok seviyoruz sarma. Sığmıyor da. Mantardan. Arkadaşlar bu niye sığmıyor? <laughs> Arkadaşlar ben ne yapayım ya? Şimdi biz hemen bir tane paket alalım yine. Arkadaşlar bu bayağı bir tutar. Evet. Neyse. Biz bizim neyse şeyimize bakalım. Bayağı bir dolu gireceğiz buraya. Neyse böyle bunu koyalım. Bunu buraya koyalım. Hı. Buradan zaten bir şey almayacağız. Sonra devam edelim. Burada böyle şeylerimiz var. Tomato falan filan. Hemen şöyle devam edelim. Bunu çok seviyoruz. Aa bak şu cipslerden çok severiz. Bundan alalım. Bundan. Olmazsa olmazımız makarnadan. Ekmek. Yani başka bir şey almayacağız. İki tane ekmek alalım biz en iyisi. Arkadaşlar şimdi bundan da iki tane, üç tane alalım. Çok seviyoruz biz bundan. Bir tane yok, sığmıyor.
Şimdi denedik ama olmadı, o yüzden böyle arkadaşlar. Şimdi o zaman acaba kaç tutacak? Bunu da işe yaramadı. Ve korkarak korkarak birinci katımıza iniyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar biz şimdi kasaya geldik ama ben biraz korkuyorum yani. Asıl senin korkman lazım. Sen niye korkmuyorsun? Ben şu an bayılacak gibi hissediyorum. Tövbe bismillah. Ne yapacağız biz şimdi? Neyse. Ay. Hadi. Bu sığar mı ki buzdolabına? Bilmiyorum ki. Ne bileyim anne biz. Eyvallah, hadi. Başla. Acaba kaç tutacak toplamı? Ay. Arkadaşlar ya biz şimdi hemen ödeyip geliyoruz. Sonucu sizlerle paylaşacağız. Arkadaşlar biz şimdi sonucu açıklanmasını bekliyoruz. Şimdi yandaki görevli gelecek ve bize söyleyecek. Evet. Toplamanız maalesef çok çok az bir şey. 10 milyon TL. Ne? Ne? 10 milyon TL mi? Nasıl olur bu kadar şey 10 milyon TL olur? Bari 5 milyon. Ama biz bunun ücret şeyi var. Bunun bir de şeyi var, indirimi var. O yüzden bunun bir de indirimli hali var. Oh. Oh ya. İndirimli hali varmış, tövbe tövbe. İndirimli halim 1 milyon TL. Bu da çok ya, neyse. Bağıracak gibi oldum az önce ya. 10 milyon ne ya? Allah Allah. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuzu sevdiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu arada biz şeyini yapmadık. Yani şeyimizi yapmadık. Kafeye gitme planımızı yapmadık. Çünkü çok uzun sürer video. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.